Çorap giydim yaşıdı, ayaklarım üşüdü. Kalk dedi olan yanından, şafak yeri ışıdı.
Nişanlımın kim olduğunu bilmiyorum. Kalabalıkta geldi gittiler idi. Bir ay sonra da bu beni görmeye geldi. Çocuğum ya, şimdiki gibi büyük değildim. 15 yaşında ne bileceğim. Bizim tezek damı vardı. Bunu oraya götürmüş. Vardım ki bu orada oturuyor. Kadını iyice bir dövdüm. Korktum ben bundan. <laughs>
1944'te Kaman'ın Çağırgan köyünde dünyaya geldim. 10 yaşıma kadar köyde yaşadım. 10 yaşımda efendim ilkokula başladım. İlkokuldan çıktım. Babam efendim çiftçi çırak verdi. Öyle zorluklarla bu hayat devam etti. 1960'a kadar onun bunun kapısında çıraklık, çobanlık yaptık. Ankara'ya gittim. Ankara'da bir sanata girdim. Sanatta çantacı olarak devam etti. Fakirlik baştan aşağı. Babam, anam, babam biraz annem biraz iyiydi, çalışkandı. Babam çok hastaydı. Çalışamadı. Yoklukla işimiz gücümüz böyle geçti. Efendim biz büyüdük, çıraklık yaptık. Dört kardeşiz. Oğlan kardeş, bir de kız kardeşimiz var. Kız kardeşimiz gelin gitti, Köm köyüne gitti. Biz burada kaldık. 1960'a kadar bu hayat devam etti. Ondan sonra hepimiz, kimimiz Almanya, ikisi büyük kardeşimle, benim küçüğümle büyük abim Almanya'ya gitti. Biz bu biraderle burada kaldık.
Bir insan ömrünü neye vermeli? Harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Bahtişen Galip. 1952'de Çağırkan Köyü'nde doğmuşum. İlkokulu Çağırkan Köyü'nde zaten 5'i bitirdim. Okumak istedim. Çevredekiler kız çocuğu okumaz diye babama herkes baskı yaptı. Benim babam çok çalışırdı. Yani zengin değildik ama bağımız vardı. Biraz tarladan şey yapıyordu. Babam demircilik yapardı. Giderdi kuluçka makinesini çalıştırdı. Oradan bir şeyler getirdi civciv çıkarmak için Ankara'da. Yani bizim çocukluğumuz çok perişan geçmedi. İşte ondan sonra zaten ilkokulu bitirdikten sonra 15 yaşında da nişanlandım. Ondan sonra da
İlk görüşmeniz nasıl oldu mesela?
İlk görüşmemiz köyde annem ekmek yapmaya gittiydi, yuka yapmaya gittiydi. Eşim de işte arkadaşları geldiler, sordular annen nerede, ekmek yapmaya gitti. Biz de toklanmaya geldik dediler bana.
<laughs>
Ben de inandım.
Ha, Görmeye gelmişler seni.
Görmeye gelmişler. Ondan sonra işte annemle babamı, teyzeminle eşi geldiler. Teyzemin kocası bunun dayısı olduğu için. Geldiler, işte söz verdiler, oldu. 1,5-2 sene nişanlı durduk.
2 sene mi?
2 sene yakınla durduk.
1,5 sene rahat durduk.
Geldiler, babam de verdiler. Nişanlımın kim olduğunu bilmiyorum. Kalabalıkta geldi gittiler idi. Bir ay sonra da bu beni görmeye geldi. Görmeye gelince ben de bir de çocuğum ya, şimdiki gibi büyük değildim. 15 yaşında ne bileceğim. Komşumuzla beraber gelmişler. Bizim tezek damı vardı. Bunu oraya götürmüş. Gidelim de tezek alalım dedi komşu. Bizim evde de kalabalık. Ben de tezek almaya gittik. Vardım ki bu orada oturuyor. Kadını iyice bir dövdüm. Korktum ben bundan. <laughs> Tekmeledim, gerçekten dövdüm. Sen beni kandırdın getirdin diye. Nişanlımdan korkuyorum, hani bilmiyorum ya. Aklım demek ki tam da ermiyor. Ki tam da ermiyor.
Burada yatıyor. Ben de yanında yatıyorum. Bu da gitti başka yerde. Kayınpederi uyudunca kalktım bunun yanına geldim. Nişanlıyız. Bir de kayınpeder uyanıyor, bakıyor ki damat yok. Kaynanama diyor ki nerede bu oğlan? Herhalde kızın yanında diyor. Efendim güzel ütülü elbisemi, kravatımı kucağına kalmış. Kalk dedi gideceğim dedi. Kalk saat 2 yerde kar var. Ya nereye gideyim ya Rabbi? Gideyim dedim taşların arasında yatayım bari. Kış günü kar var yerde de. Dayımgile geldim. Dayımgile geldim. Dayımın oğlu var. Dedim durum böyle böyle. Güldüler. Bir yatak yaptılar. Ben de yattım orada. Şeylimiz böyle bir geçti. Kardeşim düğün yapıyoruz dedi. Oynayan gülen yok. Gel şurada bir oyna dedi ya. Ben de iyi oynardım. Çok neşeliydim. Oynarken de dayım bir de bu bize aracı olan dayım bastonla geldi. Damat dedi oğlan evinde, kız evinde oynamaz, bana bastonla girişti. Kaçtım neyse kurtuldum. Ertesi günü gelini aldık. Bu ağlar. Gittim yanına oturdum. Dedim ne ağlıyorsun? Ankara'ya seni gelin götürüyorum işte. Ya, oturduğumuz yerde ne lamba var, ne ışık var, Ne de su var.
Ne su var. 3 tane halı yazdı, 2 tane koltuk, bir demir karyola, 3 de kilim vardı. Eşyamız bu.
Bir de terzi makinesi.
Bir de sandık.
Birlikte
Vallahi oğlum bize derlerdi ki duvarına gir kefeninle çık derlerdi. Biz o sebepten çok ben zopalar yediğim, işkenceler çektiğim, çocuğuma sahip olamadım. Neler oldu neler oldu. Ama biz gene de
Amcamın oğlunun düğünü vardı burada. Düğüne geldik. Bizim de halamın oğlu vardı. Dedi ki Şenol sen nişanlanmıyorsun, evlenmiyorsun. Evleneceğim ama bulamadık bir şey dedim. Gel seninle de bir yere gidelim. Gittik ikimiz beraber.
Bir Mahmut diye birisi var, onun evine vardık. Oradan bir toklu aldı adam. At arabasına yükledi, evine getirdi. O Mahmut dedi ki, Alasman Çavuş'un dedi kızı var, gel bir oraya gidelim. Ben hiç bakmadım. Harita var mı? Haritaya baktım, çıktık, bunlara geldik. Bunlara geldik, bunlar da bu paçalı bir pijama <laughs> giymiş tek başına sekide dolanıp durur. Bizim beni götüren halamın oğlu dedi ki, bacı dedi, anan nerede? Anam dedi, amcam bile ekmek yapmaya gitti. Biz dedi bir toklu varmış da tokluya bakmaya geldik dedi. Efendim, o da bu da bu tokluymuş.
O da ablam mıymış? <laughs>
Devam etti efendim, nişanlığımız 1,5 sene sürdü. Geldik gittik. Fena da geçmedi, iyi oldu. Efendim evlendikten sonra bir annemiz vardı. Annemizle biraderler Almanya'ya gitti. Biraderin hanımı, yine biraderin hanımı, bu birader. Efendim bir de yeğenimiz vardı, ablamızın kızı. O da yanımızda. Şimdi ben bir tek kişi bu evi idare ettim. 10 sene. Ondan sonra 10 sene sonra ayrıldık. Annem de rahmetli oldu. Biraz bunlarla şey yapmadı. Bir arada bir tatsızlık oldu ama şimdi çok şükür iyiyiz. Hatta köyde su da yok. Köy çeşmesi vardı. Biz kafakta kar köy çeşmesine gider, oradan su doldurur, odada millet içerlerdi.
Şimdikilerin şeyini daha uygun görüyorum. Bizim zamanımızda işte diyorum ya, 15 yaşında gelin oluyorsun, 16 yaşında gelin oluyorsun. Vardığın yer seni köle gibi kullanıyor. Hiç olmazsa birbiriyle mutlu, anlaşıyor, konuşuyor. Anlaşana çok güzel bir şey.
Çocuklar yanımızda.
Oğlanlar var ya yanımızda.
Efendim gece kondumuz vardı. Gece kondumuzu daireye verdik. Efendim 3 tane daire aldık. Dairenin birisini sattım. 1974'te iş yeri kurdum. İş yeri kurdum. İş yerinde gayet iyi, işim de iyi, ustalığım da tam şeyli. Efendim 2000'de işi bıraktım. 2000'den bu tarafa da emekli de oldum. Evdeyiz. Bu işi amcamın torunları var. İkisi bir, 8 kişinin bura ortak. 8 kişi ortak, üçü yaptırdı. İşte öbürleri de mali durum iyi değil, yaptıramadılar. Yaptırdılar sağ olsunlar. Biz de o oğlanın sayesinde geldik köye. Ben köyü çok istiyorum. Hatta keşke şeyim olsaydı, ezberimde değil. Köye çok güzel bir şiir yazdıydım. Okuduğum zaman millet bayılıyordu.
Saygılı olsunlar. Çocuklarını sevsinler, eşlerini sevsinler, evlerinde mutlu olsunlar derim. İşlerine sahip olsunlar. İş olmayınca zaten mutluluk da olmaz.